Gel gel çık abi, iki, bir, on.
Ali gel, Ali gel düşme, Ali gel buraya. Ali düşme.
Evet, hareket etmeye başla. Durduğun yerde Azizcan. Ali yandın. Evet, başla.
Başla. Evet, haydi dön, dön. Evet.
Ali kal, dön. Ali Çık, Ali çık.
Haydi dön.
Ali çık, yanmıyorsun, çık. Hayli hazır olduğunda yakarsın. Yak, yak. Yak, yak, yak. Durduk, durduk, durduk. Kemal çık. Hazır. Ali bekle. Güzel. Haydi davay, daşı, daşı.
Dön, dön. Evet, konuşalım.
Dur, dur, indiğinde, indiğinde. Aziz yat.
Sürekli onun için zamanım olmadığı için.